Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol yemek üzerinden para nasıl kazanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Eğer buradan bir link aldıysanız, yani influencer maaşı yap, yani influencer işbirliği yaptıysanız siz de rahatlıkla %5 komisyonla para kazanabilirsiniz. Yani influencer işbirliği yapmanız gerekiyor. Instagram'da, diğer sosyal medya araçlarında belli bir takipçiye ulaştığınızda işbirliği yapabilir ve bu işbirliği sayesinde trendyol yemek linkleri sayesinde para kazanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.